Söylüyorum hem de A K P'nin grup başkan vekiline hitaben söylüyorum. Bakın, bir soru önergesi vermişim tam on üç ay önce Tarım Bakanı'na. Tam on üç ay geçmiş aradan. Bir telefonu kaldırır izah edersiniz. Ama buradan millet iradesinin tecelligahı olan bu meclisin çatısı altından gitmiş bir soru önergesine tabiatıyla resmi yoldan cevap vermeniz lazım. Bu itibarla sizlerden istirham ediyorum. İlgili bakanlara defalarca çağrı yaptık ama lütfen siz de meclis başkan vekili olarak bununla ilgili ilgili bakanlara sorumluluklarını hatırlatın. Şimdi niye önemli bu soru önergesi ve niye cevap vermediler, ona temas edeceğim. Bakın, bu soru önergesi bir zamanlar Sayın Erdoğan başta olmak üzere zamanın Tarım Bakanı'nın verdiği bir sözle ilgili. Ne diyordu zamanın Tarım Bakanı ve Sayın Erdoğan? Biz diyordu elektrikli bir traktör yapacağız. Elektrikli traktör sekiz saat çalışacak ve sadece yedi liralık ele-, elektrik harcayacak. Bunun taahhütünü verdi Sayın Erdoğan ve Sayın Bakan da bunun teminatını verdi. Aradan geçen zaman içerisinde böyle bir traktör yapılmadığı gibi, böyle bir adım atılmadığı gibi inanılmaz paralar birilerinin cebine boca edildi. Şimdi onlardan da bahsedeceğim. Tabii baktım ben yıllık, hani elektrikli traktör vaadinde bulundular ya, yıllık benim çiftçim, benim köylüm, bu ülkenin hakikaten alın teri döken, emek harcayan ve bu milleti doyurmaya çalışan gariban köylüsü mazota ne kadar para harcıyor? Bakın geçen yıl üç buçuk milyar litre mazot tüketilmiş ve buna mukabil çiftçi, köylü Tarım Bakanlığı'nın vermediği desteklerden, yetersiz desteklerinden dolayı tam altmış üç milyar lira Ö T V ve K D V ödemiş mazota. Şimdi başka bir konu. Söz konusu traktör projesi hayata geçmediği gibi birilerinin cebine para boca edilmiş. Oturdum Sayıştay raporlarını inceledim. Sayıştay raporlarında tek tek bütün ayrıntılar var. O dönemde, o dönemde yani iki bin on dokuz iki bin yirmi üç döneminde biz bu traktörü yapıyoruz, merak etmeyin, ramak kaldı, hallediyoruz dedikleri dönemde Sayıştay raporlarında olduğu için bu rakamlar söylüyorum. Tam iki yüz yetmiş altı milyon lira birilerinin cebine boca edilmiş. Oturdum o dönemin parasından bir döviz hesabı yaptım. kırk milyon dolar birilerinin cebine para boca edilmiş. Ve bugünün parasıyla bir nokta dört milyar lira para ediyor bu. Bir hayali proje. Eminim Sayın Erdoğan samimi bir şekilde bunun olacağına inanmıştır. Ama kimler inandırdı ve inandırdıktan sonra niye bu proje hayata geçmedi? Bu proje hayata geçmediği gibi nasıl oldu da birilerinin cebine iki yüz yetmiş altı milyon lira para boca edildi? Bir taraftan köylü perişanken, bir taraftan köylü kan ağlarken, köylüye verilmesi gereken gayri safi milli hasıladan yüzde birlik oranın çok altında para verilirken nasıl oldu da birilerinin cebine bu kadar yoğun miktarda paralar boca edildi? Bunların cevabını almak istiyoruz Sayın Bakanım. Tam on üç ay önce soru önergesi verdim bütün ayrıntılarıyla. Bunlardan Mutlaka ve mutlaka kamuoyunun haberdar olması lazım. Kaçarak, saklanarak, gizlenerek siyaset yapılmaz. Parlamento yasama makamıdır, denetleme makamıdır, millet adına hesap sorma makamıdır. Köylü bu kadar aç perişanken, köylü kan ağlarken, köylünün parasını birilerinin cebine boca edip hayal satanlar, elektrikli traktör yapacağız diyenler aynı zamanda bilmem kaç yüz milyon lirayı, bugünün bilmem kaç milyar dolarını birilerinin cebine boca edenler tek tek bunun hesabını vermeleri lazım. Dolayısıyla bu konu son derece önemli. Lütfen ilgili bakanları uyarın, bunların cevaplarını versinler. Şimdi bir başka konuda destekler. Sayın Başkan bakın, geçen yıl buğdaya yapılan zam yüzde on iki. Arpaya yapılan zam ise yüzde üç nokta altı. Fakat geçen yıl tarımda girdi maliyetleri yüzde yetmiş arttı. Buna rağmen çiftçiye sadece buğdayda yüzde on ikilik, öte yandan arpada yüzde üç nokta altılık bir zam verildi, bir artış verildi. Sonra da dendi ki merak etmeyin, biz size ton başına bin yedi yüz elli lira destek vereceğiz dedi. Destek yok orta yerde. Bakın aradan ne kadar zaman geçti. Teşekkür ediyorum.
Sayın Çömez, lütfen tamamlayın.
Aradan bu kadar zaman geçti. Köylünün parası birilerinin cebine peşkeş çekilirken, rantiyecilerin cebine boca edilirken zavallı köylü alın terinin, göz nurunun karşılığını niye alamıyor? Bunların cevabını Tarım Bakanı vermesi lazım. Balıkesir'de çiftçi kan ağlıyor. Belli ki Urfa'da da aynı sıkıntılar var. Bir gün dahi vakit geçirmeden bu köylünün hakkını, hukukunu verin. Tabii başka bir sıkıntı daha var. Bakın o dönemde, o dönemde harman döneminde gübrenin tonu yüz otuz beş bin liraydı. Bugün gübrenin tonu yüz doksan bin lira oldu. Yani yaz döneminden bugüne gübreye yüzde kırk zam gelmiş. Oturdum hesapladım, gübrecileri dolaştım Balıkesir'de. Son kırk gün içerisinde üre gübresine yüzde otuz zam gelmiş. Arkadaşlar köylü kan ağlıyor, çiftçi kan ağlıyor, hayvancılık kan ağlıyor. Bakın bu böyle devam ederse bizler gıda enflasyonunda rekor kırmaya devam edeceğiz. Ve bu millet maalesef bugün çarşıya pazara çıktığında emekli, dar gelirli,
Sayın Çömez, lütfen tamamlayın.
çürümüş ürünleri toplamak zorunda kalan maalesef dar gelirli ve emekli yarın çok daha vahim tabloyla karşı karşıya kalacak. O sebeple çiftçiyi unutmayın diyoruz, köylüyü unutmayın diyoruz, hayvan yetiştiricisini unutmayın diyoruz, verdiğiniz sözlerin arkasında durun diyoruz. Anayasanın ve tarım kanununun amir hükümleri köylüyü destekleyin derken onlara uyun, gayri safi milli hasıladan verilmesi gereken katkıları verin diyoruz. Bakın aksi halde biz önümüzdeki yıl daha vahim şeyleri burada konuşuyor olacağız. Sözlerimi tamam.